İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ersan Hocam maçı değerlendirecek. Buyurun hocam.
Öncelikle iyi akşamlar. Bayağı da geç oldu. <laughs> Ne diyelim? Tabii ki bir yandan üzgünüz. Çünkü şansımızı kırmak istiyorduk. Bir süredir maç kazanamıyoruz. Bunu bilhassa iç sahada telafi etmek istiyorduk. Yine geriye düşsek de bugün takım daha önceki haftalarda olduğu gibi iyi reaksiyon gösterip bu sefer ilk defa bu pandemi sonrasından bir öne geçtik. 2-1'i yakaladık 45. dakikada. İkinci devre çıktığımızda pozisyonlara girebileceğimizi düşünürken veya pozisyonlara girerken bilhassa kaptığımız top sonrası Ankaragücü çünkü belli riskler aldı kazanma adına veya skoru çevirme adına. Burada biraz daha sakinliğimizi koruyabilseydik, üçüncü bölgedeki etkinliğimizi çoğaltabilseydik, son final paslarını iyi kullanabilseydik bizce daha erken skora gidebilirdik. Neticesinde bizim kaptırdığımız top sonrası bir penaltı pozisyonuyla maalesef 2-2 oldu. Ondan sonra tabii Ankaragücü'nün bir direnci arttı. Onların yani fikstürdeki veya işte puanlamadaki durumu ortada. İllaki 3 puan lazımdı onlar adına. Çok büyük risk aldılar. Yani kaptırdığı toplar sonrası 3 kişi, 4 kişi önde kaldığı anda biz yine maçın son bölümünde geçiş oyunda çok net pozisyonlara girebilirdik. Çünkü yine aynı hataları veya o üçüncü bölgedeki etkinliğimiz final paslarıyla ilgili iyi olmadığı için, doğru tercihler olmadığı için oyun hep gitti geldi. Yani burada Ankaragücü de pozisyonları çok net olmasa 3-2'ye hep yakın gibiydi. Ama biz de maçın sonlarına doğru sanki 3. golü atacak pozisyonları yakaladık, değerlendiremedik. O yüzden maç berabere bitti. Yapacak bir şey yok. Biz tabii ki bir puan da değerli. Alttaki takımlar ihtiyaçtan maç kazanıyor, maçlar kazanıyor. Puanlama gittikçe yükseliyor alt takımlar adına. O yüzden bu bir puan da bizim için değerli. Öyle bakmak lazım. Ve buradan üzülerek de bir puan alsak yine de önümüze bakıp hafta sonu cumartesi Gençler Birliği maçımız var yine kendi sahamızda. İnşallah artık onu kazanırız diye düşünüyoruz.
Sorusu olan var mı?
Hocam, federasyonun bugün kararları oldu. Hem lig başlama tarihi açıklandı hem de yabancı kuralında belli değişikliklere gitti. Bunun hakkında neler
İşin gerçeği bu konuyla ilgili teknik heyet olarak hiç fazla düşünmedik veya üstünde durmadık. Çünkü bugün çıktı bu karar. Biz de maça odaklandık, maça konsantre olduk, takımımızı hazırladık. İnanın bu husus hakkında en ufak bir teknik heyet içerisinde, bunu tekrarlıyorum, bir fikir alışverişi olmadı. Ama tabii ki bu önümüzdeki günlerde biz de bunun hakkında değerlendirmemizi yapacağız kulübümüzle birlikte. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah hayırlı bir karar olur Türk futbolu adına.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Saygılar.
Sağ olun. Sağ olun.
Ya hocam, Beto'da durum ne? Hani sormayı unuttum ama.
Beto'nun hafif arka adalesi hamstringi çekti. Yani bakacağız artık.
Hafta içi belli olur herhalde.
Hafta sonu herhalde olmaz gibi gözüküyor çünkü bayağı bir ağrısı vardı.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Eyvallah Görüşürüz.
Hocam sağ olun. Görüşürüz.